Evet dostlar, E-Devlet'ten P1 Yıldız belgesi alacağız. Arama kısmına taşımacılık yetki yazıyoruz. En üstte çıkıyor taşımacılık yetki belgesi ilk başvuru veya yenileme olarak. En üsttekine tıklıyoruz arkadaşlar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Arkadaşlar sağda yeni başvuru olarak çıkıyor. Artı işareti var, ona basıyorum. Burada yetki belgeleri çıkıyor. Bizimkisi P1 Yıldız belgesi dostlar. Neredeyse çok aşağılarda. Hemen yanında bulunan P1 Yıldız yeni belge başvurusuna tıklıyorum. Evet arkadaşlar, en fazla 3 taşıt ile il içi veya komşu ilçeler arasında kurye işletmeciliği yapmak. Burada bir yazıyı onaylıyorsunuz. Evet üzerinden bütün bilgilerim doğrudur gibisinden bir kabul ve beyan ederim diye. Devam et. Kutucuda işaretledikten sonra devam et'e basıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında E-Devlet'ten giriş yaptığımız için zaten burada karşımıza hemen dökülüyor. Kendi bilgilerimiz, bunların doğruluğunu teyit ettikten sonra devam ete basıyorum. Taşıtımızın plakasını istiyor. Motosikletimizin plakasını girdikten sonra taşıt ruhsat numarası sağ alt ruhsatımızın sağ alt bölümünde bulunan numarayı buraya yazdıktan sonra ruhsat numarasına devam ete tıklıyorum. Yine bilgileri teyit etmemi istiyor. Bilgileri teyit ettikten sonra bakıyorum tekrar. Devam ete tıklıyorum. Bunun sonrasında tüm bilgilerim karşıma çıkıyor. Eğer doğruysa doğruluğunu onayladıktan sonra yetki belgesi başvurunuz oluşturuldu. Birkaç gün sonrasına kadar zaman veriyor size, zaman tanıyor. Orada ödeme numarasıyla Vakıfbank veya Ziraat ATM'sinden veya uygulamasından yapabileceğimizi söylüyor. Bunu ATM'de yapacağız beraber şimdi. ATM'ye gidelim. Başvuru durumunu sorgulattığımda zaten burada belge ilk veriliş ve daha ödenmedi olarak gözüküyor. Şimdi ATM'de Ziraat'ı seçiyorum arkadaşlar. Dostlar buradan ödemeler kısmına tıklıyorum. Daha sonrasında vergiler ve resmi kurumlara tıklıyorum. Resmi kurumlara tekrar tıklıyorum. Ve burada hemen çıkıyor zaten Ulaştırma Bakanlığı olarak. O bize verilmiş olan kodu buraya yazıyorum. Bu kod aynı zamanda mesaj olarak da geliyor arkadaşlar bize. Ya bu kod çok önemli değil ama bunu durdurmak istedim. Bir problem olur belki diye. 13 haneli kodu buraya giriyorum dostlar.
Kodu girdikten sonra devama basıyorum. Evet, burada 7662 TL yatırmam gerektiğini ve maksimum yatırabileceğim tutarın 7670 TL olduğunu söylüyor dostlar. Buradan devam diyorum. Param hazır. Evet, zaten ben burada yapamadım. Yani paralarımı kabul etmedi. Eğer siz yaparsanız olursa, paraları kabul ederse burada makbuzunuzu almayı unutmayın. Bu şekilde son bulacak dostlar. Biz şimdi eve geçelim. Evde ben uygulama üstünden yapacağım dostlarım. Onu da gösterelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sürekli parayı yatırıyorum ve beğenmeyip geri veriyor birkaç tanesini. Zaten son adıma geldik. Burada ödeme yaptıktan sonra önemli olan makbuzunuzu almayı unutmayın. Onun haricinde ben yapamadığım için şu an internet bankacıdan yapacağım. Sizler için de ekran kaydını başlatıyorum hemen. Beraber yapalım. Şöyle. Evet dostlar, ekran kaydını başlattım. Şimdi tüm işlemler kısmına basıyorum. Ödemeler var. Ödemeler adıma tıkladıktan sonra vergi, harç ve kurum yazıyor. Ona basıyorum. Onun sonrasında en altta devlet, belediye, kurum ödemeleri yazıyor. Burada birkaç tane çıkıyor fakat bunlar değil. Diğer kurum ödemelerine basıyorum. Kurumu kendim yazacağım. Ulaştırma Bakanlığı biliyorsunuz ki. Ulaştırma yazıyorum. Hemen çıkıyor zaten. Ulaştırma Bakanlığı yetki belgesine tıklıyorum. Ve bize mesaj olarak gelen ödeme numarasını ya da işte başvurduğumuz zamanki orada çıkan ödeme numarasını buraya yapıştırıyorum hemen. Daha sonrasında devam diyorum. 7662 TL gözüküyor. Buna da devam diyorum. Onaylıyorum. Evet, burada en son kontrol etmemi istiyor. Zaten hesaba yaklaşık o kadar bir para atmıştım. Buradan onaylıyorum. İşlem gerçekleşti. Burada dekontu da indirebiliyoruz. Daha sonrasında muhtemelen birkaç gün sonra falan E-Devlet'ten girdiğimizde kontrol sağlayacağız. Dostlar, MYK, SRC ve psikoteknikle alakalı da videolar gelecek. Bunları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın dostlar.